PKK bu sabah yaptığı açıklama ile birlikte resmen silah bıraktığını ilan etti. Peki Şanlıurfalılar bu konu hakkında neler düşünüyor?
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin çağrısı üzerine PKK ile barış süreci uzunca bir süredir gündemde yerini korumaya devam ediyor. Sürecin önemli isimlerinden biri olan Barış Elçisi Sırrı Süreyya Önder'in ölümü, terörsüz Türkiye sürecinin nasıl bir ilerleme kaydedeceği merak ediliyordu. Terör örgütü PKK gerçekleştirdiği 12. Kongre sonrası alınan karar bu sabah açıklandı. PKK lider kadrosu bu sabah yaptığı açıklamayla silah bıraktığını duyurdu. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada yankı bulan bu gelişmenin sonuçları oldukça merak ediliyor. Terörsüz Türkiye sürecinde silah bırakan PKK ile ilgili Şanlıurfa'da vatandaşlara düşüncelerini sorduk. Urfanatik mikrofonlarına konuşan vatandaşlar PKK'nın silah bırakmasından son derece memnun olduklarını belirtirken sürecin devamlılığını diledi.
PKK'nın teslim olması, daha sonra silahları bırakması bizim aslında daha çok doğudaki, sınırdaki yaşayan insanlarımız açısından. Neticesinde sadece askerlerimiz rahmetli olmuyor. Şehit olmuyor, oradaki insanlarımız da çok sıkıntılar yaşıyor. Yani şöyle örnek verebilirim. Ben üniversite sürecimde Hakkari'li bir arkadaşım vardı. Bizzat kız kardeşi bu durumdan dolayı rahmetli oldu. Üzücü bir durum. Eğer gerçekten PKK sağlam bir şekilde teslim olacaksa ve devamında başta askerlerimiz daha sonra sivillere zarar vermeyecek şartıyla barışı düşünüyorlarsa ve destekliyorsa çok güzel bir şey. Yanı sıra daha sonra ekonomik açıdan bizi de şey yani faydası olur şöyle, çünkü neticesinde her bir savaş ekonomik krize yol açar. Neticesinde teröristlerle daha sonra PKK fark etmez. Kimle savaşırsak bu ekonomi yani cebimizden gidiyor kısacası. Aslında barışın sağlanması dediğim gibi başta can kaybının azalması, daha sonra silah verilen ekonomi, ücretler falan bir nevi dengeler. Yanı sıra en önemlisi huzur. Gerçekten huzur çok önemlidir. Gerçekten bir ülkede en refah üst kademelerde huzur, huzur, denge iyi oldu mu, eşitlik oldu mu o ülkenin kalkınma politikası başrol yapar. Dediğim gibi yani neticesinde bizim doğudaki insanlarımız çok mağdur bu konuda. Hepsinden ziyade bizim ülkemiz çok mağdur bu konuda. Kim olursa olsun insan öyle açıkçası. Yani ben şuna bağlamak istiyorum. Dış ülkelerin de bağlantısıyla altında şey olan yine bizim milletimiz oluyor. Kısacası dediğim gibi yani teröristler yandaşları teslim olacaksa dediğim gibi yani insanlık katliamı, insanlık ölmeyecekse destekliyorum. Her zaman da olması da daha iyi olabileceğini düşünüyorum.
Bu konuyla ilgili çok sevinçliyim, çok mutluyum bir Kürt olarak. Bence buna hiçbir Kürt üzülmez. Batı tarafı belki üzülür. Batı dediğim Amerika. Amerika bunu sevmez. Çünkü Müslümanlar birbirini öldürünce bayağı seviniyorlar ki İsrail de buna dahil. Bence bu Türkiye için çok iyi oldu. Hakan Fidan'a çok teşekkür ediyoruz bu şeyi sonlandırdığı için. Allah bir daha yaşatmasın. Geçmişimizde çok şey oldu. Böyle mesela hep geriye dönük ve sonu gelmiyordu. Dediğim gibi artık önü kesildiyse ne mutlu bize. Zaten Çanakkale Savaşı'nı Kürt Türk beraber başardı. Beraber dedelerimiz beraber savaştılar.
Dediğim gibi yani buna üzülmesi gereken bence İsrail ve Amerika'dır. Biz Kürtler bence çok sevindik buna.
Bence bunu yıllar önce yapması lazımdı da. Fakat onların elinde de bir şey yoktu. Benim şimdi kalkıp da onları da suçlayamam. Hani onların elinde bir şey olsaydı eminim ki daha önce, yıllar önce de bunları yaparlardı. Eskiden hani mesela gelip hani çocukları falan kaçırırlardı. Yani en azından bizim kulaklarımıza öyle geliyordu. Ben kesinlikle öyle şeylere inanmıyorum. Yani kim daha gitmişse bence kendi isteğiyle gitmiştir. Eskiden hani Türk-Kürt olayı çok çok vardı. Çok farklıydı. Bize eskiden annelerimiz, babalarımız Kürtçe konuşamıyordu. Benim annem halen de Kürtçe konuşamıyor. Yani konuşamıyor demekten kastım hani kimse izin almaktan değil. Dili olmadığı için hani konuşamıyor. Ana dili Kürtçedir. Eskiden de yasaktı. Bak 2016'da mı 2015'te mi öyle bir süreç vardı. Bence Türkiye'nin olabileceği en güzel dönemlerinden birisiydi. Yani o zaman barış süreci vardı. Hani Nevruz'a gittik. Yani Türk, Kürt, herkes. Ben tekrar eski günlere mesela barış olsun, şey olsun döneme girmek istiyoruz yani. PKK'nın silah bırakması çok çok mutlu bir haber yani. Keşke daha mutlu haberler böyle yansısa, dünyada savaş olmasa, bebekler ölmese, çocuklar ölmese, ne kadar güzel, ne kadar mutlu haberler bunlar.
İnşallah bırakır da Tayyip'in biraz şeyi galiba. Kaldırırsa tabii olumlu bulurum da ama biraz politik oluyor galiba.
Çok güzel bir şey. Çok olumlu bir şey. Ne mutlu. Birlik, beraberlik olduğu müddetçe insanlar daha huzurlu, daha neşeli, daha güvenli bir şekilde birlikte yaşamak çok güzel bir şey. Gerçekten bunu duyduk, çok sevindik. Gerçekten olumlu bir şey, çok güzel bir şey. İnşallah etsin. Bunun sonuna kadar böyle barış, güven içinde olmamızı temenni ediyorum.
İyidir. Güzel bir şey. Savaş bitsin, insanlar ölmesin, kan dökülmesin. İyidir ama PKK'nın kendine yaptığı şeyleri bence yapmalı. Devletin de karşı taraftaki sorumluları kaldırım yapmalı, katılmalıdır yani. PKK silahı bıraksın, savaş bitsin. Onlar da bir sorumlusu var. Bu savaş bitsin kendine bir şey şartlarda var yani. Ortadaki şartlarda çözülsün, bitmiştir. Güzel bir şey yani. Çok güzel bir şey. Seviniyor, hepimiz seviniyor.